Artvin, bir kez daha sizlere teşekkür ediyoruz. Yine Artvin'e dönük olarak İnşallah onu da planlıyoruz. İnşallah, inşallah. Hopa Balıkçı Barınağı'nı da Hopalılara bir armağan olarak yapacağız inşallah. Artvin bir taraftan denize, Karadeniz, diğer taraftan Çoruh, yaylalar. Gördüğünüz gibi Artvin'i nakış nakış işleyebilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yusufeli Barajı dolayısıyla bütün Yusufelilere, Artvinlere söylüyorum. Tek bir kardeşimiz dahi mağdur olmayacak. Yusufeli'nin en iyi şekilde yeniden inşası için Mayıs ayında altyapı ihalesine çıkıyoruz. Artvin ulaşım hatlarıyla, serhat şehir niteliğiyle merkezi bir konum kazanırken Artvin'in bütün çevre şartlarını da inşallah koruma altına alacağız. Ve Cankurtaran Tüneli'nden çıkan, yani Karadeniz, Cankurtaran Tüneli, Artvin, oradan Erzurum ve İran ve Kafkasya'ya gidecek yol güzergahı içinde inşallah Artvin yükselen illerimizden biri olacak. Bizim her bir ilimiz için idealimiz var. Her bir yol güzergahı ilçemiz için vizyonumuz var. Artvin, yeni Türkiye'ye hazır mısın? İkinci atılım döneminde Türkiye'yi küresel bir güç yapma yolunda bizimle var mısın Artvin? İnşallah, inşallah iki yüz otuz milyar dolarlardan aldığımız sekiz yüz milyar dolarlara çıkardığımız milli geliri iki trilyon dolarlara çıkarmaya var mısın? Türkiye'yi sadece Kafkasların, Balkanların, Orta Doğu'nun değil, G yirmi dönem başkanı olarak dünyanın lideri yapmaya var mısın? Siz varsanız işte biz de varız. Artvin'e verdiğimiz her sözün arkasındayız. Yeter ki inşallah yedi Haziran'da milli irade gür bir sesle Kafkasör dağlarından bütün bir Türkiye'ye yayılsın. Bu gür ses Kafkasör dağından, Kaçkarlardan Türkiye'ye yayılacak mı? iki sıfır yapacak mıyız inşallah? İnşallah yüzde altmış yapacak mıyız Artvin'de? Size teşekkür ediyoruz.
Vergiyi almayacağım. Niçin? Çiftçi traktörüne mazot aldığı zaman İstanbul'a mı gidecek?
Peki ilçelerimizi tekrar sayıyorlar. Ardanuç için, Arhavi için, Borçka için, Hopa için, Murgul için, Şavşat için, Yusufeli için, Artvin için ve aleykümselam. Artvin'e, Artvin'in yaylalarına, dağlarına selam olsun. İnşallah yedi Haziran Artvin, Artvin milletvekili gibi ki öyleyim. Televizyonları yakından takip edeceğiz o gün haberleri. Gözümüz kulağımız Artvin'de olacak. Ve Artvin'den iki sıfır haberi geldiği zaman inşallah Artvin'de de Türkiye'de de bayram yapacağız. Ve size söz veriyorum. Eğer bir gün dahi dinlenme imkanım olursa iki sıfır yaparsanız Artvin'e gelip Şavşat'ta veya herhangi bir yaylada bir gün sizlerle beraber olacağım inşallah. Artvin'in o güzel şenliklerini biliyorum. Vaktimiz olduğunda da geleceğiz ve tekrar söylüyorum. İsrafil Bey'i de Vedat Bey'i de bize gönderin. Ayırmadan gönderin. İki kardeşi el ele gönderin. Birlikte göndermeye var mısınız? İnşallah iki sıfırla Kılıçdaroğlu'na, C H P'ye, Kafkaslardan bir ders vermeye var mısınız? O size küfretmemeyi neredeyse bir vaat gibi söyleyenlere bir ahlak dersi vermeye, bir edep dersi vermeye var mısınız? Allah sizden razı olsun. Siz varsanız biz de varız. İnşallah yedi Haziran'da bu kutlu yürüyüşün demokrasi şöleninde birlikte olacağız. Artvin'e güveniyoruz. Artvinli'ye güveniyoruz. Artvinli söz verdi mi mutlaka tutar diyoruz ve inşallah iki sıfırı şimdiden müjdeliyoruz. Allah Artvin'den, Artvinlilerden razı olsun. Allah'a emanet olun.
AK